Evet, şimdi Poyraz'la Kuzey'in Lego oyuncaklarının yanındayız. Poyraz polis merkezi yapmış. Gördüğünüz gibi en üstte kafesi var. 1, 2, 3, 4, 5 katlı bir polis merkezi. En üstünde kafesi var ve oturma yeri var. Poyraz harika Lego'dan polis merkezleri, hastaneler, itfaiyeler yapıyor. Peki şimdi Kuzey ne yaptı?
Benim polis merkezim var.
Evet, şimdi Kuzey'in hastanesine bakmaya geldik. Kuzeyciğim, çok güzel bir hastane mi yaptın sen? Harika, çok beğendim. Abinin polis merkezi orada. Kuzey'in hastanesi burada. Bakalım merdivenleri mi varmış hastanenin? 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 merdiven. Bakayım yeşil mi? Evet, kahverengi. Tak bakalım. Ben yardımcı olabilirim sana. Evet. Takalım. Dur çıkmasın. Takalım şimdi. Evet, oldu. Tak bakalım anneciğim turuncu Legonu da oraya. Aferin sana. Siyah değil mi? Ama oraya takılmaz. Kuzey. Peki yeşil Legomuzda ne yapalım? Bak burada da yeşil Legomuz var. Yeşil Legomuzu da takalım. Aferin. Peki gri Legomuz? Gri Legomuzu da takalım. Tak bakalım anneciğim. Mavi Legomuzu da takalım. Çıktı yerinden. Tamam. Tüh. Tüh. <laughs> Bak mavi Legomuza. Hadi takalım mavi Legomuzu yeniden. <laughs> Yine düştü. Evet. Şimdi yeniden takalım. Taktık. Yeşil Legomuzu da buraya takalım. Tamam. Mavi Lego. Bir tane daha mavi Lego. Ver bakalım. Onu da buraya takalım. Turuncu Lego. Ver bakalım turuncu Legomuzu. Onu da buraya takalım.
Kırmızı Legomuzu alalım. Kırmızı Legomuzu buraya takalım. Oo, burada bir sürü Lego var. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi renklerini öğrenelim Kuzey.
Oo anne!
Gri, kahverengi, koyu gri, kırmızı ve lacivert.
Şu tavuğa bak.
Evet.
En yukarıdaki.
Evet. Kuzeyciğim, kocaman bir hastane yaptık seninle. Hem rengarenk oldu hem de harika bir hastane oldu. O da kırmızı Legomuz. Aferin sana. Kuzey, sen harika bir Lego yaptın. Lego'dan hastane.
Peki ben?
Bakalım Poyraz'ın polis merkezine. O da çok güzel olmuş.
Yuhu.
Babaya göstereceğiz değil mi? Poyraz polis kafesinin peki rengi nedir?
Suçlular bir de yıkansın diye robotunu yapıyorum.
Hangi renk peki kafesin?
Mavi.
Evet, doğru söyledin. Yani blue. Aferin sana.